Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Tabii ki de Roblox kasma hilelerine bakıyoruz. Evet. Bunu izleyelim bakalım yine. Evet, bu normal taktikler. Neyse. Ben şuraya bir gireyim. Şu videoyu da izleyeyim. Şu kısa videoyu daha doğrusu. Evet arkadaşlar, videoda var. Videoda gördüm. Bir saniye, nereden çıktı acaba? Neyse. Şöyle. Evet arkadaşlar, yanlış yerden gitmişiz. Ben şuradan gidecekmişim. Ay, yolu karıştırdım. Şurası. Evet arkadaşlar, ben pek anlamadım, yollar karıştı. Arkadaşlar sanırım ben pek anlamadım burayı. Fakat ben başka bir videoya geçeceğim. Evet arkadaşlar, videoya baktım. Ben beni daha hızlandıracak bir şeyle gideceğim. Çünkü Roblox almak için sabırsızlanıyorum. Fakat şüphelendiğim bir şey var. Ben aldığım için gelmiyor diyor. Acaba yalan mı?
Evet arkadaşlar. Şurada bir tane yer vardı sanırım. Oha. Arkadaşlar bir şey değil mi? Farklı olan bana gel. Evet. Evet arkadaşlar, buraya hapsolduğumuz için böyle geri geleceğiz. Neyse, ben başka bir tane izleyip geleyim.
Asla pes etmeyen bir yürek.
Arkadaşlar ikincisini yine bir tane daha vardı.
O övgü peşinde değil ama tüm övgüleri hak ediyor.
Onu yine izledim.
Dinlenmeyi hak ediyor. Şefkati hak ediyor. Harika bir iş çıkarıyorsun sözünü duymayı hak ediyor. Kimse görmese bile sessizlikle dua ediyor. Gizlice ağlıyor ve güvenini Tanrı'ya koyuyor. Çünkü sahip olduğu ne güç. Çünkü derinlerde biliyor ki eğer o düşerse her şey dağılacak. Tutan kimse olmayacak. Eğer annen hala hayattaysa ona sarıl. Onu değerli bil. Eğer sevgisini sana her zaman istediğin şekilde gösteremediyse affet.
Ve yok. Burada değil arkadaşlar.
Çünkü o sadece hayatta kalmaya çalışıyordu ve sevgisi aslında tutunma biçimiydi. Lütfen yoruma annemi seviyorum yaz ve görmesini istediğin
Ve nerede? Yani Roblox'im nerede değil de. Yani ben o yeri arıyorum. Arkadaşlar yalan malan olmayabilir. Bilmiyorum ben. Heh, işte o alana geldik. Bir tıkla. Heh. Hangisine tıklamam gerekiyor? 1K Robux gelecekmişmişmiş. Yok yani tıklamayın. Roblox geldiğini göstermemiş bu yüzden de. Her zaman kaybı yapıyorlar sürekli. Neyse başka bir videoya geçeyim. Bu da yalandı. Başka bir videoya bakayım ben. Arkadaşlar yine bir tane daha izlediğim bir şey izledim. Ama neyse geç şunu. Yok geç şunu. Neyse ben ne yapıyorsam ben saçmalıyorum da. Neyse şunun geçmesini bekle.
Geçmiş bile. Neyse. Nerede? Ay dur. Önce Ice Cream 100K dedikten sonra 100K Roblingimiz olacakmış. Fakat tek şüphelendiğim şey direkt 100K Roblingi olması. Fakat biz şuradan çıkacağız, dondurma arabasını. Tamamdır. Çıkamadık ya. Neyse. Neyse dur şuraya. Çıktık ya. Ice cream 100K. Ice cream 100K dedim ve Robling'im gelmedi. Evet. 100K Robling veren şey hiç işe yaramıyor. Hiç işe yaramadı. Yanlış bir şey yapmadım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, başka bir tanesine bakalım. Evet arkadaşlar, videoyu izledik. Bir tane.
Eğer bir soda, birkaç tane nane, bir salatalık ve bir çorba kaşığı keten tohumunu karıştırıp sabahları aç karnına içerseniz alt karnınızın çok hızlı bir şekilde eridiğini göreceksiniz. Eğer bir soda, birkaç tane nane, bir salatalık ve bir çorba kaşığı keten tohumunu karıştırıp sabahları aç karnına içerseniz alt karnınızın çok hızlı bir şekilde eridiğini göreceksiniz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Eğer bir soda, birkaç tane nane, bir salatalık ve bir çorba kaşığı keten tohumunu karıştırıp sabahları aç karnına içerseniz alt karnınızın çok hızlı bir şekilde eridiğini göreceksiniz.
Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, <laughs> ne olduğuna bakmayın arkadaşlar. Yine zaten sinirlendiren bir kaynak var.
Neyse arkadaşlar, ne yazık ki bu videonun sonuna erdik. Sonuna erdik. Bu video sona erdi. Eğer başka böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.